Birisi bir iddaada veya bir vaatte bulunsa, iddiasını icraate geçirebilir mi diye sorgularız. Bunu yapmaya yeterli gücü ve kuvveti var mı? İlmi buna yeter mi? Benzerini yapmış mı? Bir numunesi var mı diye bakarız. Yani o işi yapacak vasıflara sahip mi? İşte aynı şekilde Allah da bizlere bir iddiada bulunuyor ve bize vaat ediyor. Öldükten sonra sizi tekrar dirilteceğim. Yani bizi tekrar dirilteceğini ve bu işin de kendisine ağır gelmediğini söylüyor. Ve her sene, hatta her gün, hatta her an size çok kez misallerini dikkatlice etrafına bakanlara gösteriyorum diyor. Peki sen bunu görebiliyor musun? O zaman madem ki böyle biz burada sorguluyoruz, üç K örneğini konuşacağız. Katip, kral ve komutan örneği. Şimdi üç K ispatına ön hazırlık olarak şöyle başlasak sanki daha iyi olacak. Şimdi cennet vatanımız kışın yorgunluğunu üstünden atıp baharı karşıladığı güneşli günlerde beş altı günde küçük büyük hayvanlardan ve bitkilerden yüz binlerce türleri haşrediyor. Yani sonbahar ve kışın ölümlerinin ardından sonra tekrar mevsimleri geldiğinde bahar vaktinde diriltiyor ve neşrediyor, yeryüzüne yayıyor. Hatta toprak altında madde ve yapı olarak farkları çok az olan o tohumlar her yerde karma karışık bir vaziyetteyken hiçbirini karıştırmadan çok hızlı bir şekilde kolaylıkla ve mükemmel bir düzen içinde birkaç haftada diriltiyor ve hatta yenilerini de yaratıyor. Ve hepsine de ayrı ayrı özellikler yüklüyor. İşte Allah diyor ki insanın ölümü ve ahirette dirilmesi de bana bu kolaylıktadır. O zaman bunun mümkün ve kolay olduğunu ispat eden üç K'dan birinci K'ya başlayalım. Acaba mucizeleri olan bir katip, bir yazar, harfleri bozulmuş veya mahvolmuş üç yüz bin kitabı tek bir sayfada karıştırmadan, yanılmadan, hatasız, eksiksiz hepsini beraber güzel bir şekilde bir saatte yazsa, böyle bir katip. Ve biri sana gelip dese, şu katip var ya, kendi telif ettiği, senin suya düşen şu kitabını bir dakikada hafızasından yazacak dese, sen hayır yapamaz, inanmam der misin? Veya diyebilir misin? Abi demezsin. Çünkü üç yüz bin kitabını bir sayfada hafızasından yazıyor. E senin elindeki kitap da zaten onun eseri. Nasıl yazamaz dersin? İşte gözümüzün önünde kışın beyaz sayfasını çevirip bahar ve yazın yeşil yaprağını açıp yeryüzü sayfasında üç yüz binden fazla türlere, milyarlarca hatta trilyonlarca o canlıları kudret ve kader kalemiyle güzel şekilde birbirine karıştırmadan, şaşırmadan yazan ve en büyük bir ağacın ruh programını bir nokta kadar çekirdeğe yazan ve oraya sığdıran ve muhafaza eden Allah'a vefat edenlerin ruhlarını nasıl muhafaza edecek diyebilir miyiz? Elbette diyemezsin. üç K'dan ikincisi, bu da kral örneğimiz olsun. Yani yine mucizekar bir kral düşünüyoruz. Kendi iktidarını, kudretini göstermek ve ibret alınmasını istediği için bir işaretle dağları kaldırıyor, şehirlerin yerlerini değiştiriyor ve denizi karaya, karayı da denize çeviriyor. Ve sonra görsen ve duysan ki kralın büyük bir ziyafet için davet ettiği misafirlerinin geçeceği yola büyük bir taş yuvarlanmış ve yollarını kesmiş, geçemiyorlar. Biri sana dese ki o kral bir işaretle o taşı ne kadar büyük olursa olsun oradan kaldıracak ve dağıtacak ve misafirlerini o yolda bırakmayacak. Sen de hadi canım kaldıramaz veya kaldırmaz desen ne kadar divanece bir söylem olur değil mi? İşte şu dünyamızı sapan taşı gibi çeviren, yani aslında bin altı yüz yetmiş kilometre hızla çeviren Allah için ahirete davet edilen biz misafirlerinin yolundaki şu dünyayı nasıl kaldıracak veya nasıl dağıtacak denilir mi? Evet, şimdi de üç K örneğinden üçüncüsünü ele alacağız. Komutan örneğini konuşalım. Şimdi binlerce askerin başına geçen bir komutanı düşünün. Bir günde yeniden büyük bir orduyu teşkil ediyor, meydana getiriyor ve hizaya diziyor. Askerler de muazzam bir düzen içinde verilen vazifeleri yapıyorlar. Komutanın emriyle paydos verildiğinde dinlenmeye çekiliyorlar. Biri şu anda sana dese, komutan etrafa dinlenmek için dağılmış bu orduyu bir emirle toplar ve taburu hazır vaziyete getirir dese, sen de ne ya geç şu işi yapamaz desen akıl dışı olmaz mı? İşte şu misali anladıysan şu kainata bir göz gezdir. Hiçten ve yeniden bütün canlıları ordular halinde idare ve terbiye edip ve bütün ölen canlıların o cesetlerini atomlara ayırıp dağıttıktan sonra zamanı geldiğinde dağılan atomları yeni bir yaratılışta bir emirle, kun feyekün demesiyle, ol dedi mi olu verir emriyle yeniden bir ordu gibi mükemmel düzen ve intizam içinde bir bedende toplayan Allah'a bu kadar insanı bir meydanda toplayamaz, ahirette onları haşir meydanına getiremez denilir mi? Bir canlının yaşamında rakamlara sığmayan atomlar var. Yani mükemmel bir düzen içinde şu an kendimize baktığımız zaman bunlar işliyorlar. Ve biz öldüğümüz zaman bu atomlar farklı farklı yerlere dağılıyorlar. Ve başka bir canlıda, başka bir varlıkta tekrardan sanki oranın tüm sistemini bilir gibi bir vaziyet alıyorlar. Yani ya diyeceksin ki bu atomlar kainatta tüm ilimlere sahipler, tüm canlıları biliyorlar.
E, ilmi, iradesi, kudreti olmayan atomlar bu işi yapamaz. Demek ki onlar bir komutanın emrinde, yani Allah'ın emrinde bir memur gibiler. E şimdi onlara bu işi yaptıran Allah, şurada sayımız atomların yanında hiç hükmünde olan insanları hiç toplayamaz, bir araya getiremez, hizaya dizemez denilir mi? İşte şu ayet-i kerime bize bunu söylüyor. Şimdi bak Allah'ın rahmet eserlerine. Yeryüzünü ölümünün ardından nasıl diriltiyor? Bunu yapan elbette ölüleri de öyle diriltecektir. O her şeye hakkıyla kadirdir. İşte haşre imana hiçbir şey mani değil. Sen eğer detaylı araştırmak istiyorsan biz bu bölümü Risale-i Nur eserinden onuncu sözün dokuzuncu hakikat kısmından yaptık. Sen daha detaylı bir şekilde farklı manalar çıkarabilirsin. Diğer bölümde görüşmek üzere.